Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Evet, evet. Biraz sayımız düştü ama olsun.
Evet, biraz sayı düştü.
Yok.
Evet arkadaşlar, şimdi Hamit Bey bağlandı canlı yayınımıza. Hamit Bey'e istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Rahatsızlıklarınızla alakalı ne aklınıza takılıyorsa sorabilirsiniz. Bizzat kendisi cevaplayacak.
Evet, güzel sorular gelsin inşallah.
Bakalım bakalım. Hamit Bey'i tekrardan tanıtayım size arkadaşlar. Kendisi maden mühendisi. 35 yılını bu işe vermiş. Bentonit uzmanı kendisi, maden mühendisi ve Alya Mineral firmasının da yönetim kurulu başkanı kendisi. Çeşitli çalışmaları var bu alanda. Kendisi hatta bentonitle alakalı bir kitap da yayınladı. Bu kitapta PubMed'den ve Medline'dan bilimsel araştırmalar, makaleler bulunuyor. Bunların hepsini çalışmaları ekledi. Hatta bu kitabı da size ulaştırabiliriz daha sonrasında isteyenler için. Ücretsiz bir şekilde.
Yani soru gelene kadar isterseniz biraz baştan dinledim sayılır ama Orhan Bey de bentoniti iyi öğrenenlerden. Biz de çok destek oluyoruz. Çünkü bize hem ürünü bilip hem tanıtıp hem de doğru şeyler söyleyen insanlar lazım. Her zaman bilimselliği ve doğruluğu ön plana aldık.
Evet.
Hiçbir zaman insanları yanlış yönlendirme prensibine gitmedik. Bentonit için ne söylüyorsak doğru söylüyoruz. Hepsini ispat edebilecek konumdayız. Bilimsel, tıbbi çalışmalar olarak elimizde son derece fazla bilgi var.
Evet.
Bir de en çok güvendiğimiz konu şu. Bentonit dünyadaki tedavi politikaları içerisindeki en eski ürünlerden bir tanesi. Yani kökeni neredeyse milattan önce 3000-4000 yıla dayanıyor. İnsanlar bunu hep nereden nasıl öğrendiler sorusu hep bana soruluyor. Çok basit. Kil yiyen hayvanlar belgeselleri var. Muhakkak internette, YouTube'da görürsünüz. Onlara girin. Ve hayvanların içgüdüsel olarak kendilerine tabiatta yarayan şeyleri bulma özellikleri çok yüksektir biliyorsunuz. Yüzlerce ot arasından zehirli bir otu bile ayırabilirler. Ya da kendilerine yarayan bir otu kedi köpek bile düşünün ot bulabiliyor. Eski binlerce yıl evveli konuşuyorum tabii ki. Yaralanan, hastalanan, zehirlenen, ishal olan, bir sürü uyuz olan hayvanların bu bentonitik dediğimiz killere gittiğini, tabii o zamanlar adı bentonit değildi ama bentonit diğer killerden bir enteresan özelliğiyle farklılaşır. Şöyle, suyu yediği zaman 15, 20, 30 kat şişer bir kere. Dolayısıyla 70'e yakın kil çeşidi olmasına rağmen eğer bir ürünün bentonit olup olmadığını deneyimli insanlar 100 metre öteden, 200 metre öteden anlarlar. Biz o durumdayız yani. Kile baktığımız zaman daha dokunmadan bu bentonit diyebiliyoruz. Hayvanlar içgüdüsel olarak tabii bunu çok daha kolay buluyorlar. Gelip orada 3 gün 5 gün kalıp killerin çamurlu kısımlarından yiyerek iyileşip bir bakın insanlar bunu görüyor.
Evet.
Yani hasta olan hayvanı sürünerek gelen bir hasta düşünün, hayvan düşünün.
3 gün 4 gün sonra oradan yiyecek bile olmadan düşünün orada iyileşip gidiyor. Bu National Geographic'te bunun çok güzel belgeselleri var.
Evet.
Dolayısıyla insanlar da bunu evet bu toprakta bir şifa var diye kendi yaralarında, berelerinde, mide hastalıklarında, ishal hastalıklarında bir sürü yerde kullanıyorlar. Ve şu cümleye de ben gönülden, kalpten inanıyorum. Ne kadar geçmişe bakarsanız o kadar geleceği görürsünüz diyor. Onun için geçmişimize bakmayı çok iyi bilmeliyiz.
Aynen.
Eğer binlerce yıl öncesinde farklı coğrafyalarda, aynı zamanlarda, aynı maksatla bir ürün kullanılmışsa bunu artık sorgulamak bile doğru değil. Yani insanlar deneme yanılma yoluyla buldukları şeyler müthiş. Yani bugüne kadar bilim bile deneme yanılma yoluyla gelişti daha çok. Onun için bentoniti şöyle tanımlayabilirim.
Evet.
Ben bunu rahatlıkla söylüyorum. Çünkü Türkiye'de 3 milyon insandan fazlaya kullandırmışız. Yurt dışına ihraç ediyoruz.
Hı hı.
Binlerce hekim bunu reçete ediyor artık. Onu da gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Şunu söylemek en doğru. İnsan, hatta bunu başka uzmanlar da paylaşıyor. Dünyada kalsiyum bentonitin yapabildiklerini yapacak başka bir madde yoktur. Bakın çok iddialı bir cümle.
Evet. Çok iddialı ama doğru.
Çok iddialı ama doğru. Düşünün. Ben sadece hastalıklarla uğraşan, problemlerle uğraşan, sağlıkla uğraşan insanlara diyorum ki bir vücuttan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit atmak ne demek? Bunu atabilen bir madde var mı?
Ne demek bu?
Varsa hangi işlere yarar? Hangi hastalıklar oluşmaz? Hani ben bir doktor kongrelerinde de bu soruyu soruyorum. Çünkü doktor olmamamıza rağmen çok doktor kongresine katılıp bentoniti anlattım. Şunu soruyorum, diyorum ki bir insan vücudundan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, serbest radikali kaldırmak ne demek? Yani bunu bir tanımını yapın.
Yani bunu bir açıklasınlar Hamit Bey.
Yani bu tıp kitaplarına da girmiş durumda. Bunlar eğer insanda zamanında atılabilecek ve insana zarar vermeden bunu yapabilecek bir madde olsa insan ömrü 125-130 sene ortalama olur. Buradan başlayalım.
Kesinlikle.
İki, bana bir hastalık söyleyin. Hangi hastalığı söylerseniz söyleyin. Hatta buradan da yazabilirsiniz. İçinde toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit, bunlardan bir tanesi ya da birkaç tanesi hiç olmasın. Sıfır olsun yani. İnanın hastalık bulamazsınız. Psikolojik bunamalar dahil bugün bağırsaktaki bir takım bakterilerin, mikrobakterilerin çıkardığı zararlı maddelerle beyine gidip beyni etkileyerek oluşuyor. Otizmde bile buna benzer örnekler var. Yani bir ağır metal hastalığı zaten.
Hı hı.
Nörodejeneratif hastalıklar, deri hastalıkları, mide bağırsak hastalıkları, otoimmün hastalıklar. Artık sayabildiğiniz kadar sayın yani. İçerisinde muhakkak bir 5-6 patojenin etkisi var. İşte bentonit, zaten Orhan Bey de anlattı etki mekanizmasının nasıl olduğunu. Sadece şuna odaklanın lütfen, beni dinleyenler.
Dünyada özellikle Amerika'da çok fazla bentonit üretimi var insan sağlığı için.
Evet.
Ama biz oradan da çok ürün getirdik, baktık. Negatif iyon üretmeyi çok kişi bilmiyor. Yani 30 tane üründen 1-2 tanesine %50-60 negatif iyon çıktı. O da bilinçli mi yapılmış yoksa bilinçsiz bir üretimin eseri mi onu bilemedim. Negatif iyona rastladık. Bir de Montmorillonit diye bir oluşum var. Bunu da çok kişi bilmez. Bentonitin Türkiye'de bentonit olabilmesi için içinde %50 montmorillonit mineralinin olması lazım. Türk Maden Kanunu böyle söylüyor.
Evet.
Ama bu ne kadar yüksekse altının ayarı gibidir. Yani 24 ayar altınla 12 ayar, 14 ayar altın bir değil tabii ki. Biz montmorilloniti yükseltmenin yolunu bulduk. Yani ocaktan 60, 65, 70 çıkan montmorilloniti biz 95'in üzerine çıkarıyoruz. Bu da çok önemli. Yani aldığımız bentonit hem yan etkisi yok. Bakın buna %100 inanın.
Evet.
Yan etkisinin olmadığını çok kolay da ispatlıyoruz. Bu FDA'nin kendi sitesinde güvenli kullanılan maddeler listesinde bir numaralı güvenli grupta bugüne kadar yan etkisi olmayan, gelecekte de yan etki beklenmeyen grup.
Güvensiz.
Yani elimizde böyle bir materyal var. Doğru üretilmiş, insana yan etkisi yok. Yani sadece hastalıklardan kurtulmak için kullanmayın. Önce korunmak için.
Evet.
Bentonit müthiş bir koruyucudur. Bentonit içerseniz ağır metalle ilgili sorununuz olmaz. Radyasyonla ilgili sorununuz olmaz. Virüs ve bakterilerle ilgili sorununuz olmaz. Daha ne olacak yani? Var mı soru, var mı Orhan Bey?
Hocam Hamit Bey, şimdi şöyle ilerleyelim. Hem sizin zamanınızı da çok almadan hem de soruları da cevaplandırarak hızlıca ilerleyelim isterseniz.
Tabii.
Tuğba Hanım bir soru sormuş. Hocam, Orhan Hocam, acaba ben epilepsi hastasıyım. 8 yaştan beri acaba bir sıkıntım olunca ilaçlar konusunda size danışabilir miyim WhatsApp'tan yazmış. Hamit Bey, ne dersiniz bu konuda?
Şimdi epilepside küçük yaşlarda çok büyük başarı var.
Size...
Şimdi bu nörodejeneratif hastalıklar maalesef çok ilerledikçe beyindeki bir takım mekanizmaları bozduğu için düzeltmek çok daha zor oluyor. Ne kadar bir erken hastalık, mesela Alzheimer gibi, demans gibi, Parkinson gibi, otizmde de aynı.
Evet.
2-5 yaş arasındaki çocukları kurtarıyoruz. 5'ten sonra biraz zayıflıyor, 60'lara 70'lere düşüyor. 10-12'den sonra artık sadece çocuğun ömrünü uzatmak, sağlıklı yaşamasını sağlamak için kullanıyoruz. O yüzden epilepsi hastalığı da bir nörodejeneratif hastalık. Ama epilepside beynin iki küresi arasında farklı elektrik birikimi oluyor. Birinde artı, birinde eksi.
Hı hı.
Ne zaman bunlar fazlalaştığı zaman birbirlerine şerare yapıyor ve o zaman kriz oluyor. İşte bentonit bunları önlüyor.
Kullanmaya başlayın. Muhakkak kriz sayılarınız azalacaktır. Kriz süreleriniz azalacaktır. Epilepsi olan herkesin bentonit kullanmasını öneriyorum.
İlaçlar konusunda da bir şey olmuş Tuğba Hanım, Hamit Bey.
Yani ilaç konusunda ben şimdi buradan şu ilacı kullanmayın, bu ilacı kullanmayın çok demek istemiyorum.
Evet.
Çünkü bunu biliyorsunuz, biz kinezyoloji yoluyla çok kolay saptayabiliyoruz. Vücudun kendisine saptatabiliyoruz. İnşallah yakın zamanda bu kinezyolojiyi tüm topluma yayabilmek için <clears throat> pardon, çalışma başlatıyorum. Herkes kendi kendine de bunu yapabilir şu eğitimler yoluyla. Yani bir ürün karşınıza geldiği zaman ben bunu yemeli mi yememeliyim? Ya da bir ilaç kullanıyorken bu ilaca benim vücudumun ihtiyacı var mı yok mu? Veya kullanmanın bana zararı mı fazla faydası mı fazla? O yüzden bana böyle gelenlere diyorum ki ilaçlarını getir. İlaçlarla ben burada bir kinezyolojik test yapayım. Hangi ilacı senin vücudun reddediyorsa onu kullanma.
Arkadaşlar bu arada Hamit Bey'in kinesiyoloji yoluyla bizzat ben de karşılaşmış bir insanım. Yani kendisi benim ne rahatsızlığım var ne yok. Hepsini böyle kendisi bakarak anlıyor. Öyle bir yolu var, metodu var. Bunu da araştırabilirsiniz diye ek bir açıklama yapayım arada.
Evet.
Şimdi F. Çolak yazmış. Benim geçmeyen migrenim var. Buna ne iyi gelir diye Hamit Bey.
Yani migren aynı şekilde ben kinezyolojiyle onu saptıyorum.
Migrene.
Migrende böyle 50'ye 50 sonuçlarımız var.
Hı hı.
Yani bazıları evet benim migrenim çok düzeldi, bundan sonra kriz yaşamıyorum diyor ama bana çok etki etmedi de diyen çıkıyor. O yüzden ben migreni bentonitle %100 tedavi edersiniz diyemiyorum. Ama etkili olduğunu biliyorum yani.
Evet. Bir de sinir strese ne iyi gelir demiş. Onu da ben size açıklarım.
Bağırsaklarınızı düzeltin. Bağırsaklarınızı düzeltin.
Bağırsakları.
Bağırsaklarınız çalışmıyorsa yani insanlar psikosomatik hastalıkların kökenlerinin bile artık bağırsakta olduğu biliniyor.
Aynen öyle.
Yani şöyle bir şey var. Geçirgen bağırsak, geçirgen beyin bariyeri yaratıyor. Çok enteresan bir ikilem bu. Bunlar saptanmış durumda.
Hı hı.
Eğer bağırsağınız geçirgense, sızıntılı bağırsak sendromunuz varsa biliyorsunuz kan beyin bariyeri de beyin için zararlı olan hiçbir maddeyi geçirmezken faydalıları geçirir. Ama beyin bağırsak bariyeri açık olan insanların kan beyin bariyeri de açılıyor. Dolayısıyla oraya ağır metaller geçiyor, toksik maddeler geçiyor ve beyin de en kolay yenilenmeyen tek hücre beyinde var.
Evet.
Bütün hücrelerimiz yenileniyor ama beyinde müthiş bir hücre sayısıyla doğuyoruz.
Aynen öyle.
Daha sonra yaşlanma başladıkça hücreler azalmaya, azalmaya, azalmaya başlıyor. O yüzden kan beyin bariyerinizi sağlıklı tutabilmek için bağırsak bariyerinizi sağlıklı tutun.
Bağırsakları. Aynen.
Teşekkürler Hamit Bey. Meliha Özdemir yazmış. 4 kür bentonit kil ve kurkumin kullandım. Midemde düzelme oldu fakat birkaç ay bıraktım. Şikayetlerim yine başladı. Meliha Hanım, buna ben kısaca cevap vereyim. Tam olarak iyileşme sağlanana kadar devam etmemiz gerekiyor bu durumlarda. Yani rahatsızlığınız, şikayetiniz ne onu tam bilmiyorum ama mide bağırsak rahatsızlıklarıyla alakalı tam olarak iyileşme sağlanana kadar devam edeceğiz. Tam olarak iyileşme sağlandıktan sonra kurkumini bırakabilirsiniz. Bentonite devam edebilirsiniz o süreçten sonra.
Yani burada ben de bir cümle ekleyeyim. Arkadaşlar hep bana soruyorlar. Yani ben 4 şişe bitirdim. Bize öyle öneriyorsunuz 1,5-2 aydan sonra ne yapayım? Şimdi bentonit dünyada insan vücuduna en ufak yan etkisi olmayan ama sürekli kullanılabilecek modda olan bir madde. Şimdi siz vücudunuzu temizlediniz 1,5-2 ayda. <clears throat> Her şey temizlenmez tabii ama çok faydası olur. Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit sizi bırakıyor mu? Yani onlar devam ediyor.
Bırakmıyor.
Ben niye böyle bir arınma metodu varken neden bırakayım? Çok da büyük bir maliyet yok. Ayda bir şişe diyoruz. Bakın ayda bir şişe. Nelerden kesilmez ki?
Evet.
Evinizde muhakkak bentonit ilk yardım malzemesi olarak dursun.
Kesinlikle. Ben hiç eksik etmiyorum mesela.
Zehirlendiğinizde en büyük etkiniz var. Yanık yaşarsanız ona çok ihtiyacınız var. Hemen en iyi tedavi onda. Yani düşünün, insan evinde, insanların evinde her zaman olabilecek türde şeyler. Yanık ve zehirlenme. Ne yapın?
Evet.
En ufak bir şey, tavuk yediniz, balık yediniz, farkında değilsiniz, bağırsakta, karın bölgesinde bir ağrı başladı. Zehirlendiniz veya değil, hiç önemli değil. Bir yarım bardak bentonit için, ondan sonra rahat rahat uyuyor.
Keyfinize bakın. <laughs> Serap Hocun yazmış Hamit Bey, kilo vermede yararı oluyor mu acaba diye.
Bentonit sindirimi düzenlediği için tabii ki oluyor ama ben şöyle öneriyorum. İnsan midesinde bütün uyarılar 20 dakikada gidiyor beyne. Yani yemek yerken doyuyorsunuz ama 20 dakikada gittiği için, yemeğe devam ettiği için de daha fazla yiyorsunuz.
Hı hı.
Hiç kimse sofradan yarı doyarak kalkmıyor. Aslında insan vücudu böyle alışmış, yarı doyarak kalkmak lazım. Onun için 20 dakika önce bentonit için biz 1 saat, 1,5 saat öneriyoruz ya. Zayıflamak isteyenler 20 dakika öncesin. 20 dakikada bentonit bir tokluk yaratacak size. 20 dakika sonra yemeye başlarsanız daha az yediğinizi göreceksiniz.
Evet. Helin Kılıç sormuş. Hocam bende de mide bağırsak sorunum var. Midede devamlı eziklik oluyor demiş. Bu konuda zaten açıklamaları yaptık. Canlı yayınımızı tekrardan izleyebilirsiniz Helin Hanım. Paylaşacağım bittikten sonra.
Zeolitle ilgili bir soru var orada galiba, değil mi? Zeolitle farkı nedir? <clears throat> Zeolit de bir, bentonit de bir mineraldir aslına bakarsanız.
Bakayım.
Zeolit de bir mineraldir. Bentonit yüzey taşlarının bozulması, volkanik tüflerin bozulmasıyla oluşur. Zeolit ise yer altından gelen bir mineral türü. Zeolit benim çok reddettiğim bir şey değil.
Ama hani ben öyle bir benzetme yapıyorum ki artık gerisini siz takdir edin. Bentonit altınsa zeolit gümüştür diyorum. Siz şimdi bentonit varken niye zeolit kullanasınız? Zeolit sadece gözenekleriyle, absorpsiyon yoluyla zararlı maddeleri içine çeker. Kendi hacminin %90'ıyla sınırlıdır. Oysa bentonit kendi ağırlığının 200 katı toksin çekme özelliğine sahip. O absorpsiyonla, yani negatif iyon gücüyle uzaktan çektiği için seçimli çeker. Yani faydalıları çekmez, asla çekmez, zararları çeker. Ama zeolitte böyle bir şey yok. Zararları da alır, bir miktar faydalıları da alır.
Hı hı.
Zeolitin emilimi yoktur. Bu kesin yani. Bunun maalesef piyasada zeolitin emilimi var diye yayınlar görüyorum. Bilimsel hiçbir yayın yok. Ayrıca en önemli farklarından biri de şu. Zeolit sadece mide ve bağırsak sisteminde iş yapar. Bentonit tüm hücrelere kadar girme özelliği vardır ve bentonitin negatif iyonu çok yüksekken zeolitte bu durum yoktur, sıfırdır. Sakın sakın zeolitte negatif iyon yazanlar varsa benim internette bir sürü deneme.
Sizin videonuzu ben de paylaşmıştım Hamit Bey.
Evet, bir sürü var.
Bir canlı deney yapmıştınız.
Bakın yani varsa göstersinler bana.
Aynen. Şimdi başka bakalım, Meliha Özdemir enfeksiyon için bentonit etkili olur mu demiş. Evet olur.
En etkili olduğu.
Kesinlikle. Fatma Kurtulmuş. Hocam sizde otizm spektrum bozukluğu geçici midir sizce demiş.
Şimdi şöyle bakın, bu soru çok tartışılıyor. Ben bunun için televizyonlara çıktım. Televizyonlarda bunu söylediğim için saldıranlar bile oldu. Çünkü otizmin geçmediğini savunarak para kazanan da bir sistemimiz var. Otizm bir metabolik hastalıktır. Yani asla ve asla beyinle ileri bir hastalık değildir. İlk önce beynin bozulmasıyla oluşan bir şeydir. Dolayısıyla önce sızıntılı bağırsakla başlar.
Hı hı.
Maalesef toplumumuzda bu sezaryenler yüzünden, aşılar yüzünden, buna benzer uygulamalar, gıdalara konulan koruyucular yüzünden sistemimiz tamamen değişti. Artık çocuklar doğarken florası çok zayıf doğabiliyor. Özellikle sezaryanda. Ya dolayısıyla bağırsak geçirgen bağırsak olarak başlıyor ve beyine ağır metal giderek etkilemeye başlıyor. Ben ne dedim sözlerimin başında? 2-5 yaş arasındaki çocukların çok büyük bir bölümü bentonit kullanarak ve diyet yaparak, diyet de yapmak lazım, yaparak kurtuluyor.
%90'a varan diyet de önemli.
Kurtulan bir sürü insan var. Otizm eğer düzelemeyen bir hastalık ise bana hiç kurtulan çocuk göstermemeleri lazım. Var kurtulan. Yani o yüzden başkalarının sözüne inanmayın.
Evet. Benim danışanlarım da var. Paylaşıyorum geri dönüşleri aynı şekilde Hamit Bey.
Evet, evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Evet, ben müsaade istiyorum çünkü bugün tekrar seyahatim var.
Selma Kara. Heh, tamam.
Görüşmek üzere.
Müsaitliğiniz yoksa Hamit Bey sonradan devam ederiz yine. Teşekkür ederim katıldığınız için çok.
Görüşmek üzere. Rica ederim.
Zaten bunu planlıyordum kafamda ne zaman yaparız diye de <laughs> bir daha daha müsait olduğumuz bir zamanda yapalım olursa.
Değişiklik yapayım. Bir de ilan edelim ki biraz katılım fazla olsun. Öyle yapalım.
Tamam. Tamam Hamit Bey. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.